Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün haber YouTube'dan videolar izliyoruz ve 999 10 detay videosunu izliyoruz ve Lord Enzel. Evet arkadaşlar, açıklama kısmını yazacağım tabii ki bunu.
Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Yeni bir detay videosunda karşınızdayım. Bugün fark etmediğiniz 10 detaya bakacağız. Arkadaşlar, kanalım 500 bin abone olmak üzere, 13 bin abone eksiğimiz var. Yani bu videoyu izleyip abone olmadıysan bence abone ol, bana destek olabilirsin. Yani 2 saniyeni almaz. Ben de 500 bin abone olmak istiyorum ya. Bu detay videosu için 50 bin like bekliyorum arkadaşlar. Yani like sayısı ne kadar yüksek gelirse yeni detay videosu o kadar çabuk geliyor arkadaşlar. Ve siz inanılmaz derecede like atıyorsunuz videolara. Bu arada hala Instagram hesabımı takip etmediysen açıklama kısmındaki linkten takip edebilirsin. Aynı zamanda yorumlarda yazacağım Instagram hesabımı. Bugün fark etmediğiniz 10 detaya bakacağız. Bütün detayları sizlerin yorumlarından seçtim. Ve bir detay var ki inanılmaz bir detay. Arkadaşlar, bu detay bana Görkem Kartal tarafından gönderildi Discord üzerinden. Discord sunucuma gelmediyseniz hemen aşağıdan gelebilirsiniz.
Oo, o ne acaba?
Onun attığı fotoğrafa göre fotoğrafta bir tane kayıt cihazı var ve altında Spike'ın halısı var gördüğünüz gibi. Aynı zamanda orada bir tane Brawl Stars tacı var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki son güncellemede bütün haritalara Brawl Stars tacı yıldız eklendi.
Aa, aynen.
Ve bu yıldızın da ne olduğunu kimse bilmiyor arkadaşlar. Ve bu kayıt cihazı acaba yeni gelecek bir karakterin kayıt cihazı mı yoksa bambaşka bir şey mi diye araştırdım ben. Ve bir detayın içinden farklı bir detay daha buldum. Bu detayı bulmamda bana Eymen Ak çok yardımcı oldu. Arkadaşlar, şimdiki detay inanılmaz bir detay. Dostluk maçı oluşturmanız gerekiyor bunu görmek için. Dostluk maçından boş alan yeni gelen haritayı seçmeniz gerekiyor. Yeni gelen haritada inanılmaz bir şey var. Şimdi yeni gelen haritayı açtım ve yeni gelen haritanın sol tarafında arkadaşlar yanıp sönen bir tane kırmızı ışık var gördüğünüz üzere. Şimdi o ışığın yanına gidelim ve ben size detayı göstereyim arkadaşlar.
Neresi acaba?
Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi yanıp sönen bir tane kırmızı ışık var. Şu an ışık yanmıyor ve birazdan ışık yanıp sönecek.
Nerede?
Gördüğünüz gibi ışık yanıp sönüyor arkadaşlar. Orada bize bir tane mesaj vermeye çalışıyor. Peki bu mesaj ne? Abi dikkatli bakarsanız bu mesaj hala yeni ve ben internette bu mesajın ne olduğunu araştırdım. Arkadaşlar, bu mesaj Morse alfabesinde kullanılan bir mesajmış.
Mesela arkadaşlar hemen arkadaşlar devam ediyoruz.
1800 alfabe ve oyun bize gizli bir mesaj vermeye çalışıyor oradaki ışıklarla. Şimdi size internette bulduğum bu videoyu izleteceğim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane internetten bir arkadaş, ben bunun hala ne olduğunu çözemedim arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar, burası çok önemli. Evet arkadaşlar.
Sizce bu ne anlama geliyor? Yorumlarda belirtin. Karışık karışık harfler vermiş bize ve bu harflerin anlamının hala ne anlama geldiğini ben bilmiyorum. Ayrıca bu dede için bu videoya 50 bin like bekliyorum arkadaşlar. Bu bilgiyi hiçbir yerde bulamazsınız. Şu ana kadar tek çeken benim. Ki zaten başka YouTuber'lar detay videosu çekmiyor. Şimdi diğer detaya geçelim. Bu detay şans burada, Uğur buradan gelmiş. Birinci detay Gale'nin silahında ve arkasında Mr. P'nin gözleri var demiş. Şimdi arkadaşlar yeni gelen savaşçı, kromatik savaşçı Gale'e bakıyoruz ve Gale'in silahında arkadaşlar gördüğünüz gibi Mr. P'nin gözleri değişik bir şekli var.
Aynen.
Siz bunu Mr. P'ye benzetmeyebilirsiniz. Fakat arkadaşlar bu Mr. P'nin kaşları. Aynı zamanda bu Gale'ın arkadaşlar şapkasında da var. Şimdi Mr. P'ye bakalım. Arkadaşlar, Mr. P'nin kendi kostümüne bakarsanız Mr. P'nin kaşlarına dikkat edin. Ve şimdi Gale'ın silahına bakın. Onu da sağ tarafa koydum. İkisinin de kaşları aynı şekilde gözüküyor. Peki bunun anlamı ne anlama geldiğini bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar Mr. P Gale'ı çalışan olarak tutmuş biliyorsunuz. Mr. P Gale'ı otelinde çalışan olarak çalıştırıyor. Yani kaşının olması bence normal bir şey. Şimdi şans burada, Uğur Burada'nın gönderdiği ikinci detaya bakalım. Detay Mr. P'nin yüzünde pembe bir şeyler var. Pembe bir şeyler Gale'ın şapkasında da var. Artı birleyin görsün demiş. Şimdi arkadaşlar buna bakalım. İlk öncelikle Mr. P'nin kendi kostümünde arkadaşlar yanaklarda pembe pembe yuvarlaklar görüyorsunuz. Bu pembe yuvarlakların aynısı Gale'da da var. Aynı renkte, aynı dokuda arkadaşlar. Hiçbir fark yok. Gördüğünüz gibi şu an Gale'ın şapkasında Gale şapkasını taktı.
Ve Gale'in şapkasındaki pembe yuvarlakları görebilirsiniz. Bunun aynısı Mr. P'de de var. Yani bunun tamamen mantığı Gale'ın Mr. P'nin çalışan olması arkadaşlar. Başka bir mantığı yok ama çok güzel bir detay yapmışlar. İkisinin arasındaki bağlantıyı çok güzel bir şekilde Supercell bize yansıtmış. Bunun gibi detayınız varsa yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Şimdi diğer detaya geçelim. Bu detay Gul Eti'den gelmiş. Detay normal Bea'nin fermuar ucu bal peteği şeklinde ama Uğur Böceği Bea'nin fermuar ucu Uğur Böceği kanadı şeklinde demiş. Şimdi buna bakalım. Arkadaşlar Bea'nin oyuna sadece bir tane kostümü var biliyorsunuz. Arkadaşlar Bea'nin kendi kostümüne bakalım. Bea'nin fermuarına dikkat edin. Orada bal peteği şeklinde bir işaret var. Peki bu Uğur Böceği B'de hangi şekilde dönüyor buna bakalım.
Aynen.
Arkadaşlar karşınızda Uğur Böceği B var. Buradaki fermuar işareti ise Uğur Böceği'nin kanadına benziyor. Yani çok güzel bir şekilde kostümün farklarını bize yansıtmışlar. Çok küçük bir detay ama cidden bize çok güzel yansıtmışlar bunu. Şimdi diğer detaya geçelim. Bu detay Baran ölmüş. Detay abi Daryl'ın arkasındaki hançer siyahtı mor oldu demiş. Arkadaşlar Daryl'ın kendi kostümünde bir remodel daha geldi. Şu an Daryl'a bakıyorsunuz ve Daryl'ın arkasını çevirdiğinizde arkasındaki
Şurası. Bakın şurada mor bir şey var tahtanın yanında. O.
hançerin mor olduğunu görebilirsiniz. Fakat bu hançer önceden mor değildi. Arkadaşlar sağ tarafta Daryl'ın eski hançerinin fotoğrafı var. Orada Daryl'ın eski hançeri siyahtı. Fakat Supercell bu güncelleme Daryl'ın hançerinin şeklini değiştirmiş ve Crow'un hançerinin şeklini değiştirmiş olmuş aslında. Yani yakın tarihte Crow'a bir arkadaşlar remodel gelebilir.
Bence güzel olmuş.
Çünkü Daryl'ın arkasında animasyona göre Crow'un hançeri var arkadaşlar.
O zaman Crow'un hançeri de değişmiş.
Hançerin rengi mora döndüğüne göre Crow'un da rengi mora dönebilir. Şimdi diğer detaya geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi son güncellemede elmaslar artık kutulardan çıkmıyor. Elmasları alabilmek için sadece Brawl Pass'ten ilerlemeniz lazım.
Bence kötü olmuş bu ya.
Ve bu sizi birazcık kısıtlıyor arkadaşlar. Normalde kutu açarsanız daha fazla elmas kazanabilirdiniz bir ayda.
İlla para tabi abi ya.
Fakat Supercell Brawl Pass getirerek sizin elmas kazanmanızı kısıtladı. Fakat unuttuğu bir şey var. Elmasların olduğu yere gelirseniz ve elmaslara tıklarsanız elmasların hala savaş kutularından bulabilir veya para karşılığı satın alabilirsin diyor. Yani hala bize elmasların savaş kutularından çıkacağını gösteriyor. Fakat son güncellemede artık elmaslar savaş kutularından çıkmıyor.
Al.
Yani Supercell buradaki yazıyı değiştirmeyi unutmuş arkadaşlar. Şimdi diğer detaya geçelim. Bu detay Özcan Toykar'dan gelmiş. Detay abi örümcek ağı haritasında rakibin orada muhafızlar ve bir yol var demiş. Şimdi dostluk maçı kuracağım ve dostluk maçında oyuna son eklenen haritayı açacağım arkadaşlar. Elmas kapmaca boş alan açıyorum ve oyuna giriyorum. Kendi doğduğumuz yerde değil, rakibin doğduğu yerde arkadaşlar çok güzel bir detay varmış. Rakibin doğduğu yere doğru gidiyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu an rakibin olduğu yerdeyim ve rakibin olduğu yerdeki muhafızları görebilirsiniz.
Uuu.
Bu muhafızlar neyi koruyor bilmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi muhafızların burada bir şey koruduğunu görebilirsiniz. Acaba muhafızlar neyi koruyor bilmiyorum. Bu muhafızlar büyük ihtimalle Rico'nun yeni eklenecek kostümü olabilir. Buradaki muhafızlar robot işgalindeki uzaktan ateş eden robotlara da benziyor arkadaşlar. Benim merak ettiğim şey şu: Rico'nun yeni kostümü gelince Rico ile beraber oyuna girersek oradaki muhafızlar kaybolur mu? Bunu ayrı bir videoda deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi diğer detaya geçelim. Bu detay Brawl Pro'sundan gelmiş. Detay abi Sprout'un dışında bütün yıldız güçleri küçük harflerle yazılıyor demiş. Şimdi buna bakalım. Savaşlara giriyorum ve rastgele bir tane savaşın yıldız gücünü atacağım arkadaşlar. İlk önce Bull'a bakalım. Bull'un yıldız gücü küçük harflerle yazılmış gördüğünüz gibi. Şimdi ise farklı bir karakter açalım. Shelly'nin yıldız gücüne bakalım. Shelly'nin yıldız gücü de küçük harflerle yazılmış. Şimdi farklı bir savaş açayım. Nita'ya da bakalım. Nita'nın yıldız gücü de küçük harflerle yazılmış. Fakat arkadaşlar Sprout'un yıldız gücünün ikisi de büyük harflerle yazılmış. Gördüğünüz gibi bitki işgalinin hepsi büyük harflerle yazılmış. Voodoo sahnesinin hepsi büyük harflerle yazılmış.
Aa, arkadaşlar.
Bence Supercell burada bir yazım yanlış yapmış ve heyecandan hepsini büyük harflerle yazmış arkadaşlar. Yakın zamanda bunu düzeltirler arkadaşlar büyük ihtimalle ve küçük harflerle yazmaya yeniden devam edebilirler. Bunun gibi detayınız varsa lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar.
Bence de.
Arkadaşlar bolluk ve kıtlık haritası var ve ben Leon'la oynayacağım. Leon'la oynarken ben cidden çok deliriyorum. Geçen bir tane takım arkadaşı geldi. Takım arkadaşlarım saklanıyor ve ben
Bence büyük bir gizemmiş bu. Baya bir.
Bayağı bir gizemmiş bu da. Neyse arkadaşlar, bol bol like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın.